Dikkatli olun.
Gaganda holigan, deplasman yasak, kepenk kapatmış tüm esnaflar kaçak. Kimi korkup da gözlerini kısacak, bu gece sabahın üzerine basacak.
Biz Pamuk Alemdar'ı mı durduracağız amirim?
Kalk üzerine koşacağız, yiyip paket olacaklar üzerine sonra.
Emir böyle. Yap denildi, mecbur yapacağız.
Düşüp denize yüzemeyecek onlar, gene gece sabahın düzenini bozacak. Yine fakirlik şöyle bir duracak, yanında bir çocuk var elinde oyuncak. Vitrinde mankenler, popüler müzikler. Kimi kendiyle konuşur bir şeyler, ambulanslar bir de acil servisler. Gece kulüpleri, lüks otomobiller, sentetik haplarla gül serotoninler. Bu gece dünküyle çok fotokopiyken sabah olsun. O anda tüm param yalan olmuş, tabi şaka dostum. Şarkıma söz bir de makam olmuş. Bugün elinde taş bir de sapan tutmuş çocuk. Baktık da bayağı bir yapan yokmuş. Bunu duyduk ki kendini yakanlar olmuş. Bir rüzgar esmiş ve deniz kudurmuş. Bu gece sabahın yüzünden suçlu.
Ben bunu yapamam amirim.
Yare bir şeyler söyleyip kafamı.